Size şimdi zor bir şey deneyeceğim. Gitar çalırken mimiklerimi kullanmamayı deneyeceğim. Gitar şarkı çalıp şarkı söylerken mimiklerimi kullanmamayı deneyeceğim. Bakalım ortaya nasıl bir şey çıkacak. Kendi şarkımı seslendirmeyi düşünüyorum. Yorum sizin. O zaman gitar gelsin. Gitar geldi. Başlayalım. Deli deli rüzgarlar vurdu beni. Yaktı kül eyledi içimi. Çıldırmış volkanlar gibiyim. Her an dünyaya sataşabilirim. Deli deli rüzgarlar vurdu beni. Yaktı kül eyledi içimi. Savrulmuş bir ben gibiyim. Her an dünyanın dengesini bozabilirim. Seni seviyorum, seni istiyorum. Sana deli oluyorum ben. Ah seni seviyorum, seni istiyorum. Sana bitiyorum ben. Hasretine yangın bedenim, sözlerine vurgun yüreğim. Seni çok seviyor bu deli yüreğim. Hasretine yangın bedenim, sözlerine vurgun yüreğim. Seni çok seviyor bu deli yüreğim. Deli deli rüzgarlar vurdu beni. Yaktı kül eyledi içimi. Çıldırmış volkanlar gibiyim. Her an dünyaya sataşabilirim. Deli deli rüzgarlar vurdu beni. Yaktı kül eyledi içimi. Savrulmuş bir ben gibiyim. Her an dünyaya sataşabilirim. Bir şey diyeyim mi? Gerçekten mimiklerimi kullanmadan şarkı söylemek çok zor. İster istemsiz bir şekilde mimiklerimi kullandım. Kullanmadım mı? Bunu yorumlarda belirtin. Kullanmamaya gayret gösterdim. Bu tarz videolar için beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, müzikle kalın. Bay bay.